Merhabalar, bugün balkabağı tatlısı yapıyoruz. Ben hemen iki kilo balkabağımı kestim. Şimdi tenceremin içine döküyorum. Sonra da dört bardak şekerimizi koyacağız. Hiç su koymadan kaynatacağız. Kaynamaya başlayınca kısık ateşte pişireceğim. Siz isterseniz şeker koyduktan sonra üç dört saat buzdolabında bekletebilirsiniz. Ama ben pişirmeyi tercih ediyorum. Daha az oluyor. Balkabağı tatlımızı şimdi pişirmeye bırakıyoruz. Evet, balkabağı tatlımız bir buçuk saat kısık ateşte pişti. Evet, böyle. Şimdi süslemesini yapıyoruz. Üzerine tahin ve cevizle serpeceğim. Siz sade de yiyebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Evet, şimdi ceviz, cevizini döküyorum. Balkabağı tatlımız bitti. Afiyet olsun.